Herkese merhabalar. Finanskolik'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Şimal Hazal Sarısözen. Hep birlikte aslında sizlerle bugün biraz makroekonomik konseptlerden konuşacağız. Dün bildiğiniz üzere hem Powell'ın hem de E C B Başkanı Lagarde'ın açıklamaları olmuştu. Biraz bunlara değineceğiz. Tabii ki öncesinde kripto para piyasasında son bir haftada ve günlük periyotta fiyatlamalar nasıl, buna bakacağız. En son olarak da zincir verileri ve arkasından birkaç tane teknik analiz yapıyor olacağız. Haydi başlayalım o zaman. Evet, fiyatlamalara baktığımızda haftalık periyotta ilk yüzü inceliyoruz. Burada gördüğünüz üzere Bitcoin yüzde beş nokta seksen beş oranında bir düşüş gösteriyor. on dokuz bin üç yüz elli sekiz dolar seviyelerindeyiz. Ethereum bin elli altı dolar seviyelerinde, B N B yüzde beş, Ripple yüzde iki, A D A yüzde dört gibi düşüşler sergiledi. Baktığımızda biraz daha sert düşenler arasında Solana var yüzde on üçe yakın, e, S N X var yüzde yirmi sekize yakın, Waves var yüzde yirmi üçe yakın bir düşüş sergiledi ve arada tabii ki pozitif ayrışanlar da var. Bunlar hangileri? Özellikle O M I, Z R X, Compound, G M T, Tenset, e, B T T bunlar görece pozitif ayrışanlar arasında ve zayıf da olsa yine, e, Doge, Sandbox, Ape ve S T X'de, e, pozitif ayrışanlar arasında yer alıyor haftalık periyotta. Bir de günlük periyoda bakalım. Günlük periyotta da Bitcoin yüzde üç buçuk oranında bir düşüş sergiledi. Ethereum yüzde altı nokta altmış bir oranında bir düşüş gösteriyor. Baktığımızda Solana yüzde on, avax yüzde dokuz nokta doksan dört ee, ve şöyle bir bakıyorum tekrardan, e, T E T yüzde sekiz gibi devam ediyor. E, burada da yine pozitif ayrışanlar arasında Tenset yüzde altı nokta dört. E, ondan sonra Celsius Network var. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz günlerde negatif bir haber akışı izlemiştik kendileri tarafından. E, bunun artık bir tepkisi oluyor olabilir burada. Bu konuda biraz dikkat etmekte fayda var. Ve tabii ki e, S P R X yani Z R X de, e, gördüğünüz üzere günlük periyotta pozitif ayrışanlar arasında Atom, X C N, Shiba ve Leo da tabii ki yine pozitif ayrışmış görünüyor günlük periyotta. Evet, dediğim gibi dün hem Powell'ın hem de E C B Başkanı Lagarde'ın bir takım açıklamaları oldu. Zaten bir toplantı, yani açıklamaları vardı, bekleniyordu. Burada da açıklamalardan biraz bahsedeceğim. Ortak belli başlı dilleri vardı aslında. Şöyle söyleyebiliriz. Örneğin Powell'da, E C B Başkanı Lagarde'da enflasyonun, e, hala da gitmek, e, gitmeye hazır olmadığını söylüyor. Ve aynı zamanda, e, örneğin E C B Başkanı Lagarde'ın söylediğine göre pandemi öncesi seviyelere enflasyonda dönebileceğimizi düşünmüyorum dedi. Ve Powell da pandemi öncesine ne zaman dönülür bununla ilgili bir fikri olmadığını söyledi.
Powell'ın yaptığı açıklamalar biraz daha uzundu, biraz daha aslında e, detay verebiliriz bu konuda. yüzde ikilik A B D'nin bir hedef enflasyon oranı var bildiğiniz üzere. Buraya gelene kadar faiz artırımı yapmaktan çekinmeyeceklerini, piyasadaki sinyallerden ziyade aslında enflasyona odaklandıklarını belirtti. Enflasyon düşene kadar faiz artırımı yapmaktan kaçınmayacaklar. İş gücü piyasasının ve A B D ekonomisinin güçlü olduğuna değindi. İş gücü piyasası bu kadar güçlüyken enflasyona, enflasyon hedefimize ulaşmakta yollarımız var. yüzde iki enflasyon hedefine ulaşma yolları var dedi. Resesyonla ilgili bir takım açıklamaları oldu. Ekonominin pozitif büyümeye döneceğini düşünüyorum, umuyorum dedi daha doğrusu. Ve e, resesyona yol açmak gibi ana bir hedefleri olmadığından tabii ki bahsetmişti zaten daha önceki söylemlerinden de bir tanesi bu şekildeydi. Ama ortak yapılan bir e, birkaç konudan bahsettik, işte enflasyonla ilgili, ne zaman eskiye dönülebileceğiyle ilgili. Bu noktada şunu söyleyebiliriz. Enflasyonda eski seviyelere dönmek her iki hem Avrupa Merkez Bankası hem de F E D tarafından e, şu an zor bir koşul olarak görünüyor. Bununla ilgili atabilecekleri adımlar arasında faiz arttırımı bulunuyor. Bu anlamda dikkat etmek lazım. Aynı zamanda A B D'deki parasal sıkılaşmanın da bir etkisi olacak. Ve İşte son dönemlerde aslında geçtiğimiz haftalarda da gördüğümüz bir takım açıklamalar var. Ne ile ilgili? Resesyon ile ilgili. Ve hem A B D tarafı hem Avrupa Birliği tarafı için e, resesyon şu anda en sıcak konulardan bir tanesi. Burayı yakından takip etmek lazım. Çünkü resesyon ekonomide durgunluk anlamına geliyor. Piyasadaki paraların güvenli limanlara aktığını görebiliriz. Bu anlamda temkinli olmamız gereken bir takım makro konseptler hala da duruyor. Evet, biraz zincir verisi bakacağız aslında. Bugün Bitcoin'e ait zincir verilerini inceleyeceğiz. İlk olarak Adjusted S O P R'a bakıyoruz. Adjusted S O P R harcanan kar çıktı oranını ver, veriyor bize. E, adjust edilmiş haliyle birin altındaki veriler bizler için e, ortalama olarak piyasada zararına satış yapıldığını gösteriyor ve verimiz sıfır nokta doksan yedi seviyelerinde. Diğer yandan Taker Buy Sell rasyoda da eşik yine bir değeri, birin üzeri piyasada pozitif bir sentiment olduğunu bizlere anlatırken birin altı piyasada daha negatif bir sentiment olduğunu, yatırımcıların daha çok düşüş bekleyebileceğini bize gösteriyor ve verimiz sıfır nokta seksen yedi seviyelerinde oldukça düşük bir seviyeye geriledi.
Şimdi aslında e, dün baktığımızda piyasaya, dünden önceki gün diyelim hatta, baktığımız zaman piyasaya ve hafta başında da sanki hafif yukarı yönlü bir toparlanma görecekmişiz gibi bir e, hava vardı piyasada. Ancak dün gelen bir takım haberler ile örneğin e, Three Arrows Capital'ın e, Virginia adalarında, İngiltere'de e, Virginia adalarında tasfiyesinin bir mahkeme tarafından onaylanması, S E C'nin Grayscale'in Spot Bitcoin E T F e, başvurusunu reddetmesi ve buna karşılık olarak Grayscale'den S E C'ye dava açılması gibi gibi piyasayı geren ve aynı zamanda tabii ki Powell ve Lagarde'ın açıklamalarıyla da makro konseptlerin hala masada olduğunu gösteren etkiler piyasada düşüşü beraberinde getirdi. Düşüşten kastımız aslında bu seviyelere artık biraz kanıksadık diyebiliriz. Birazdan teknikte değiniyor olacağız zaten. Neler var, başka hangi seviyeler gelebilir, takip etmemiz gereken önemli seviyeler neler, nereler, bunlara da bakıyor olacağız. Diğer yandan aslında biraz da pozitif taraftan gidelim. Örneğin Bitcoin'in M V R V rasyosu var burada. Gördüğünüz üzere bu rasyo kırmızı ve yeşil bölgelerde farklı şeyler anlatıyor bizlere. Yani M V R V rasyomuz mavi çizgimiz. Yeşil bölgeye girdiğinde Bitcoin'in adil fiyatına kıyasla ucuz olduğunu bizlere gösterirken kırmızı da fiyatın artık biraz köpürdüğünü bizlere gösteriyordu. Burada baktığımızda yeşil bölgenin içerisindeyiz. Fiyat adil fiyatına kıyasla aslında ucuz görünüyor ve Puell Multiple'da bizlere madencilerin bakış açısını biraz gösterir. Burada da yeşil bölge artık risk ve getiri anlamında Bitcoin fiyatının karlı bir bölgeye geldiğini gösterir. Yatırımcıların iştahını açabilecek bir bölgeye geldiğini gösterir. Burada da yine yeşil alandayız. Birçok zincir verisine baktığımızda aslında dip seviyeleri gördüğümüzü veya en azından görmeye yakın olduğumuzu bize gösteriyor zincir verileri. Ama tabii ki temkinli olmakta fayda var. Neden? Çünkü bu veriler daha önce bir pandemi görüp pandemiden düzeltmeye gelmiş veriler değil. Bildiğiniz üzere kripto para piyasası oldukça aslında zaman dilimi olarak da yeni bir piyasa sayılır bir hisse senedi piyasasına kıyasla. Haliyle daha önce biz bu piyasada hiç pandemi görmedik. Bunun ekonomik etkilerinin ne olduğunu görmedik ve sonrasında toparlanmada nelerin nasıl ilerleyebileceğini e, bu piyasa olarak görmedik. Haliyle de veriler şu an dibe yakın olduğumuzu veya dibi bulduğumuzu gösteriyor olsa da temkinli olmak her zaman yatırımcının lehine olacaktır. Şimdi teknik analize geçelim. Evet, haftalık periyotta öncelikle Bitcoin'in teknik analizine bakacağız. on dokuz bin dört yüz yirmi dolar seviyelerindeyiz. on dokuz bin iki yüz altmış beş dolarda bir desteğimiz bulunuyor. Bu desteği kaybeder isek haftalık periyotta bizim için önemli olan on yedi bin dokuz yüz doksan üç on sekiz bin dolar seviyesi diyelim. Burada majörde gördüğümüz bu yükselen kanalımızın alt bandına denk geliyor. Eğer buradaki on sekiz bin dolarda bulunan desteği kaybeder isek Ve günlük en azından bir iki gün ve haftalık periyotta buranın altında bir kapanış görecek olur isek on üç bin sekiz yüz altmış beş dolar seviyelerine kadar bir gevşeme görebiliriz. Evet, arada on beş bin yedi yüz on altı bin dolar bandında da bir desteğimiz var. Belki burası da tutabilir ama tabii ki kademe kademe ilerlemek lazım. on sekizi kaybeder isek on beş bin yedi yüz elli, on beş, on altı bin dolar bandı, arkasından on üç bin sekiz yüz altmış beş dolar bandı masada duran önemli destek seviyelerimiz. Yukarı yönlü hareketlerde burada yirmi bir bin beş yüz günlük periyotta da birazdan göstereceğim. Bir türlü aşamadık. Burası bizim için bir direnç olarak çalışıyor şu anda. yirmi bir bin beş yüz yirmi bir bin yedi yüz dolar bandını yukarı yönlü kırabilir isek yirmi altı bin yüz altmış altı dolara doğru hızlı bir fiyat hareketi görmemiz mümkün olabilir diyelim. Evet, bir de günlük periyotta bakalım Bitcoin'in teknik analizine. Aşağıda belirttiğimiz seviyeler aynı. Haftalıktan takip edebileceğiniz seviyelerle neredeyse birebir aynı. yirmi bir bin beş yüz yirmi bir bin yedi yüz dolar seviyesi dedik. Burası bizim için önemli dedik. Buranın kırılımı ile birlikte, buranın üzerinde daha doğrusu kırılımdan ziyade kalıcılık sağlanması, en azından günlük bir kapanış görülmesiyle birlikte yukarı yönlü fiyat hareketi hızlanabilir dedik. Ancak daha yakın seviyelerde şu anda on dokuz bin yedi yüz altmış dokuz dolar seviyelerinde yedi günlük demamız bulunuyor. Burası da bizim için direnç olarak çalışabilir. Buranın üzerinde bir günlük kapanış bize biraz nefes aldırabilir diyelim günlük periyotta da Bitcoin için. Ethereum'a baktığımızda bin elli altı dolar seviyelerindeyiz. Günlük periyotta inceliyoruz. Burada bin kırk altı dokuz yüz doksan beş dolar bandı önemli bir destek bandı. Burayı kaybeder isek sekiz yüz seksen bir dolar ve arkasından aslında en majörde de altı yüz elli bir dolar seviyeleri bizim için önemli destek seviyeleri. Yukarı yönlü hareketlerde Ethereum için altmış günlük dema oldukça kritik. Neden? Çünkü burada gördüğünüz turuncu çizgimiz altmış günlük demamız. Altında ve üstünde fiyat hareketi farklı seyirler gösteriyor. Altına bir kırılım geldiğinde satış baskısı derinleşirken üstünde yukarı yönlü daha seri hareketler görüyoruz. Bu sebeple altmış günlük demamızın denk geldiği bin yüz yirmi sekiz dolar seviyesi bizim için şu anda kritik bir eşik. Eğer buranın üzerine bir kırılım gelirse, kırılımdan ziyade altmış günlük demanın üstünde bir belki iki günlük kapanış aramak daha sağlıklı olabilir. Bir kapanış görür isek bin iki yüz otuz üç, bin üç yüz elli sekiz ve bin beş yüz elli dolar seviyeleri kademe kademe direnç olarak çalışabilecek diğer seviyelerimiz. Solana'nın teknik analizine baktığımızda Solana'da da günlük periyotta aslında alçalan bir trend içerisinde fiyat hareketimizi sürdürüyoruz. otuz bir nokta yetmiş sekiz dolar seviyelerindeyiz.
yirmi sekiz nokta elli beş dolar seviyesi en yakın destek. Desteğin kaybedilmesi durumunda yirmi üç nokta kırk altıya kadar geri çekilme görebiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde ise şu anda otuz yedi nokta kırk dokuz bizim için önemli bir direnç olarak görünüyor. Bu direncin kırılmasıyla kırk dört nokta kırk beş, arkasından minör alçalan trendimizin üzerine denk gelen kırk sekiz nokta yirmi sekiz dolar seviyeleri direnç olarak çalışabilecek seviyelerimiz. Parabolik S A R'a baktığımızda günlük periyotta alım yönünde verdiği sinyalini dün itibariyle satış yönüne çevirmiş. Evet, bir de AVAX'ın teknik analizine bakıyoruz. AVAX'ta da majörde bir alçalan trend, ikinci bir yine alçalan trendimiz var. Burada gördüğünüz üzere on altı nokta yirmi dokuz dolar seviyelerindeyiz ve on altı nokta on beş dolar seviyeleri bizi tutan önemli destek seviyelerinden bir tanesi. on altı nokta on beşi kaybetmemiz durumunda on dört altmış yedi, on iki altmış sekiz ve dokuz nokta yirmi sekiz dolar seviyeleri kademe kademe destek seviyelerimiz olarak görülüyor. Yukarı yönlü hareketlerde ise Fibonacci'nin yüzde yetmiş sekiz virgül altmışlık düzeltmesine denk gelen on altı nokta yetmiş altı dolar direnç. Bu direncin üzerinde günlük bir kapanış görmemiz durumunda ise bu sefer alçalan trendimizin üzerine denk gelen on dokuz nokta otuz on dokuz nokta kırk dolar bandı ve arkasından yirmi üç nokta kırk sekiz dolar seviyesi direnç olarak çalışabilecek seviyelerimiz. Son olarak Shiba'nın teknik analizine bakacağız. Shiba'ya dört saatlik periyotta daha yakından bir inceleme yapıyoruz. Sıfırları atarak konuşacağım. dokuz yüz doksan bir dolar seviyelerindeyiz ve burada aslında en yakın şu an dört saatlik periyotta direnç olarak çalışacak seviyemiz bin kırk iki dolar seviyesi. bin kırk ikiyi yukarı yönlü kırabilir isek Bollinger'ın orta bandına denk gelen bin seksen beş doların direnç olarak çalışmasını bekleyebiliriz. bin seksen beş doların, yani Bollinger orta bandının yukarı yönlü kırılımıyla Bollinger üst bandına doğru bir fiyat hareketi izlenebilir. Bollinger üst bandı da bin iki yüz elli dört dolar seviyelerine denk geliyor. Burası da yine, e, direnç olarak takip edilebilir. Aşağı yönlü hareketlerde Bollinger'ımızın alt bandına denk gelen dokuz yüz on altı dolar seviyelerine kadar bir gevşeme görebiliriz. Şu anda Bollinger'ın alt bandında satıcılı bir seyir izliyoruz. dokuz yüz on altı dolara kadar bir geri çekilme görebiliriz. Eğer buralara fiyat tutunmaz ise o zaman sekiz yüz otuz sekiz dolar seviyesi de destek olarak çalışabilecek bir diğer seviyemiz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.